Tamam.
Yok. Bak gel.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Selçuk Bayraktar.
Selçuk Bey, ne yap? Alma mı topluyorsunuz?
Elma topluyoruz. Bu sene Kağızman'a kış geldi ilçemiz. Her sene kış daha geç geliyordu. Bu sene biraz daha erken geldi. Biz de yetiştiremedik. Elmaları şimdi toplamaya başladık.
Evet, görüyorsunuz işte.
Televizyon çalma, yüksel
Evet.
Ali Başkan, beni çek, Ali Başkan.
Şimdi hem kar yağıyor hem elma topluyorsunuz.
Ama hem kar yağıyor hem elma topluyoruz, evet.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Şu an hava biraz güzel. Akşam olursa don yapacak. O yüzden biz elmalarımızı topluyoruz.
Akşam olursa don yapar diye şimdiden topluyorsunuz.
Evet.
Evet.
Akşam
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
efendim, akşam olursa don yapar diye elmalarımızı şimdiden topluyoruz. Şu an hava biraz güzel. Kar yağıyor.
Herhalde.